Kıymetli dostlar, Medine'nin sessiz tanığı GAMÂME Mescidi'ni anlatmak için sizlerleyiz. GAMÂME Mescidi, Medine-i Münevvere'nin kalbinde, Mescid-i Nebevi'ye çok yakın bir konumda yer alır. İsmi, bulut anlamına gelen Gamame kelimesinden gelir. Rivayete göre Peygamber Efendimiz burada namaz kıldığında bir bulut onu güneşten korumuştur. Bu sebeple mescide Gamame yani Bulut Mescidi denmiştir. GAMÂME Mescidi sadece dini değil, aynı zamanda tarihi bir anlamda taşır. Peygamberimizin bayram namazlarını ve bazı önemli cemaat namazlarını burada kıldığı bilinmektedir. Bu yönüyle Medine'nin en mübarek mekanlarından biridir. Osmanlı Devleti özellikle kutsal beldelerin ihyası ve korunmasına büyük önem vermiştir. 19. yüzyılda Sultan II. Mahmud tarafından bu mescit kapsamlı bir şekilde restore edilmiştir. Osmanlı mimarisinin zerafeti burada da kendini gösterir. Sade ama vakur bir mimarisi vardır. Kubbesi, mihrap süslemeleri ve yapımında kullanılan taş işçiliği Osmanlı'nın estetik anlayışını yansıtır. Osmanlılar sadece mescidi onarmakla kalmamış, etrafındaki alanı da düzenleyerek burayı bir ibadet ve tefekkür mekanı haline getirmiştir. Böylece GAMÂME Mescidi asırlardır hem bir ibadet yeri hem de Osmanlı'nın Medine'ye olan hürmetinin bir nişanesi olarak ayakta durmaktadır. Bugün GAMÂME Mescidi'ne her gelen sadece bir mescidi değil, peygamber sevgisini ve Osmanlı'nın mukaddes beldelere gösterdiği derin saygıyı da hisseder.